Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Yani Elytra ile uçma videosu çekeceğiz. Hatırlarsanız ki önceki bölümde değil de 2-3 önceki bölümde galiba yok. 2-3 bölüm önce ya da 2 bölüm önce Elytra nasıl uçulur öğretmiştim. Şimdi de Elytra ile uçma yapacağız. Onu yapabilirsek de. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de tümünü açmayı unutmayın bildirimlerin. Hemen şöyle girelim. Zaten burada hemen. Ben açmıştım. Evet, hemen girsin.
Hadi. Özgür şunu şöyle yapıyor.
Tamam, ses yok. Arkadaşlar ilk attığım short videosunda 58 görüntüleme almış ama hiç beğeni ve like beğeni ve abone almamış. Lütfen beğeni ve abonelerinizi beklerim. Hayır, pelerinim gitmiş. Yani bir dakika çıkayım.
Bu sesi zannettim lan.
Ya bir susun, sessiz olun. Hemen girsin. Profil hemen hızlıca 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 hızlıca. Altın yapmam lazım. Evet, girsin. Hadi gir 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 gir. Evet. Giriyor. Yükleniyor. Evet. Bakın arkadaşlar, altın elitrem oldu. Altın elitra. Evet. Hatta bir dakika, hareket yapacağım. Hayır, olmadı. Aa, ne? Arkadaşlar olmadı.
Bu ne?
Ya bakın olmuyor ya.
Hı hı. Evet. Alıyorum.
Lan kontağı kapat da niye açık bırakıyorsun?
Ben de şuradan yapayım. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Tamam.
Ben Borala'nın bölümüne geldik. Karakter var. Aklıma geldi. Ama burası çok pis. Arkadaşlar ses kötü olabilir biraz, özür dilerim. Suya gireyim. Bir dakika. Kalp miydi? Arkadaşlar kalbe benzemiyor mu? Bak şu tarafı kalbe benziyor da şu tarafı benzemiyor. Lava gireceğim. Hayır. Olmadı. Neyse. Köy buldum o. Yağmalayacağım. Yağmala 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 yağmala. Selamun aleyküm. Hayır. Sandıklara bakacağım sadece. Yağmalamayacağım. İnek. Ya da yağmalamayacağım.
Ne yapıyorsun?
Yağmalamayacağım ya da ya. Kalsın. Yazık olur. Hayır. Basmayı unuttum arkadaşlar. Pardon. Bak şimdi en yükseğe çıkacağım. Evet. Çıkıyorum arkadaşlar. Yükseğe çıkacağım kadar çıkayım.
Evet. Basıyoruz arkadaşlar. Uy! Hareketi gördünüz mü? O ne be? Neyse. Şuradan geçelim. Ne? Az önce ne oldu? Oha! Gördünüz mü az önce ne oldu? Arkadaşlar bir dakika. Uy! Arkadaşlar yapamıyorum bir türlü, özür dilerim. Kötüysem de beğenmezsiniz. Gördünüz mü? Kırdım. Evet, 7 dakika olmuş videomuz. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Ben bilerek yapmıyorum çünkü ucundan geçmek için. Uy arkadaşlar. Bu yaptığım hareketi bir beğeni alır. Bir beğeni alır. Gördünüz mü? Arkadaşlar bak tek bloklu yanından geçmeye çalışacağım. Hayır, geçiyordum. Arkadaşlar geçersem abonenizi alırım. Geçersem abonenizi alırım. Geçtim. Geçtim, bu da sayılır. Abone. Tamam. Abone olması da like lütfen. Geçtim ama. Ne oldu az önce? Hemen bir yatalım. Arkadaşlar hemen yatalım. Yatalım hemen. Tamam. Yatsın. Sabah devam. Arkadaşlar hangi takımsınız yoruma yazın. Ben Galatasaraylıyım.
Evet.
Oğlum şöyle bir şey.
Arkadaşlar ben şey yapmayı düşünüyorum. Şu tek blokluk yerden geçmeye çalışıyorum. Bir dakika. Ay, tamam. Buradan geçmeye çalışıyorum. Durun hemen.
Ayak koyulan yerleri de temizle.
Geçmeye çalışacağım. Aa, dur şey yapmam lazım. Altını da kapatmam lazım. Aynen buradan geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ne?
Sana bir şey diyen de niye sen beni umursamıyorsun ya? Ha? Ben size ne dedim?
Geçemedim.
Niye beni umursamıyorsun bir şey diyorsun? İlla dögen mi her seferinde? Dökülüp canı sıkılanı ağlayandan sonra ben yıkanacaksın illa.
Geçemedim.
Sen hepsini okuyacağız.
Hepsini okuyacağım, hepsini ben dinliyorum. Haydi.
Ne? Arkadaşlar ne yaptım ben? Gördünüz mü ne yaptığımı? Arkadaş bir beğeninizi al. Bir beğeni alın. Onun için bir beğeninizi alın ya. Lütfen beğeni atın ya. Kuzenimin şeyine de beğeni atın. Kanalına da benim. Boy boy 0213. Benimkisi de farklıdır. Arkadaşlar şimdi yapayım. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Yaptım. Yaptım. Bir Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Bir duvarın yanından nasıl geçtim ama? Yok, içinden nasıl geçtim ama?
Gerçekten güzel geçmişsindir.
Ya tamam, sen bir sus. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bir şey demek istemiyorum. Zaten her videoda bunu diyorum. İnşallah siz unutmazsınız beğeni ve aboneyi. İlk videom 58 görüntüleme almış ama hiç beğeni ve like almamış. Lütfen bu videoya bir beğeni ve abone gelsin. Lütfen arkadaşlar. Görüşürüz.